Bugün on altı Aralık Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. Fed'in çarşamba günü yaptığı elli baz puanlık faiz artışının ardından dün İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası ve İsviçre Ulusal Bankası da aynı şeyi yaptı ve özellikle E C B ve S N B enflasyonla mücadelede yatırımcıların beklediğinden daha fazla artış geleceğine işaret etti. Uyarılar ve güçlü istihdam verileri sonrası A B D borsaları yüzde iki nokta üç bandından geri çekilirken Avrupa'da ise endeksler yüzde bir üç bandında düşüş kaydetti. Asya borsaları da bu kadar uyarı sonrasında bugün de düşüşte ve iki ayın en kötü haftasına yönelmiş durumda. Dolar riskten kaçınma konusunda yükseldi. Euro ve sterlin düşüşe geçti. Fiyatların tersine hareket eden A B D hazine getirileri, zayıf ekonomik veriler ve Avrupa'daki tahvil getirilerinin yükselmesine rağmen düştü. on yıllık hazine tahvillerinin getirisi dört nokta dokuz baz puan düşerek yüzde üç nokta dört yüz elli dörde ve otuz yıllık hazine tahvillerinin getirisi üç nokta dört baz puan düşerek yüzde üç nokta beş yüz beşe geriledi. Haftanın son günü yurt içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanacak piyasa katılımcıları anketi, kısa vadeli dış borç ve konut fiyatları verilerini, yurt dışında ise Euro bölgesi enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Öncü verilerle tüketici fiyatları aylık yüzde sıfır nokta bir düşerken yıllık yüzde on seviyesine gelmişti. Güne dünkü güçlü alımların etkisiyle pozitif başlamasını beklediğimiz BIST yüz endeksinde beş bin iki yüz elli seviyesini ilk direnç seviyesi olarak takip edeceğiz. Yaşanılabilecek geri çekilmelerde ise beş bin doksan bir seviyesi ilk destek noktası olarak izlenebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.